Diablo dört sahibi oyuncuların çoğu ana içeriği bitirdi. Oyuncuların bir kısmı bu oyundan aradığını bulamadı. Bir kısmı ise oyun güzel olsa da içeriklerin eksik olduğunu düşünüyor. Açıkçası ben ikinci taraftayım. Diğer küçük çaplı action R P G oyunu çıkartan firmalar için zamanını üzerine koyar deriz. Ama koskoca Blizzard'ın sadece zindan, aspect yani yüz ve eşya bulma üçgeninde döndürdüğümüz ek içeriklerin verimsiz ve az olduğu bir oyun çıkarmaları pek de makul değil. Oyunu yapan şirket Paradox Interactive olsa anlarım. Tarzları bu. Ama sen Paradox oyunu musun? Ek paketlerle ve sezon mantığıyla oyunu tam istenilen haline getireceksin. Tabi eleştirdim ama bundan önceki Diablo nedir videomda da belirttiğim gibi Diablo serisi oynadığın karakterin güç fantazisi üzerine kurulu, küçük bir eşya, gem ya da skill değişimi ile büyük etkilere sahip olan ve hep daha iyisini aradığımız ama en iyisini değil, en verimlisini bulmaya çalıştığımız bir oyun. Benim eleştirim oyunun temel yapısından ziyade az ve verimsiz sunduğu içerikler. Bazı arkadaşlar da bu mantığı es geçip daha çok M M O R P G mentalitesine girince de haklı olarak oyunu beğenmediler. Neyse, yirmi Temmuz'da Diablo dört ilk sezon açılışını yapıyor. Tabi şuna açıklık getirelim, yeni başlayan birçok oyuncu şunu soruyor. Şu an oynadığımız Ebedi Diyar'da bulunan karakterlerimize ne olacak? Ebedi Diyar'da oynadığımız karakterlere hiçbir şey olmayacak. Bu karakterler sezonların dışında karakterler. Sezon içerisinde isterseniz Ebedi Diyar'daki karakterlerinizle de oynayabilirsiniz. Güncellemeler ve çoğu sezon içerikleri orada da devam edecek. Ayrıca Ebedi Diyar'daki karakterlerinizle kazandığınız şöhret puanları, açtığınız harita sisleri ve Lilith sunakları da sezonla karakterlerinize taşınacak. Ve en önemli bilgilerden birini de ilk başta vereyim. Birinci sezonu bitirdiğinizde oynadığınız karakteri, düşen sezonluk eşyaları, efsanevi yüzleri Ebedi Diyar'a taşıyabileceksiniz. Tabi Malignant Kalbi gibi sezona özel içerikler hariç. Sezondaki karakterler gidiyor diye üzülmeyin. Diablo sezonlarını bir dizi gibi düşünün. Her sezon farklı karakter, farklı eşyalar, kozmetik ve farklı heyecanlar ile oyunu ayakta tutmaya çalışan bir sistem bu. Diablo dördün ilk sezonu olan Season of the Malignant'ta edindiğimiz bilgileri ve bizi nelerin beklediğini aktaralım. Öncelikle sezonun senaryosundan bahsedelim. Ama sezon öncesi senaryoyu oynamayı düşünenler varsa buraya geçebilirler, spoiler olabilir. Lilith ve Inarius yok edildikten sonra Neyrelle adlı Horadrim üyesi hanım kızımız Mephisto'nun ruh taşını alıp Prime Evil'ları yok etmenin yolunu arıyordu. Biz de Sanctuary yani sığınakta arda kalan kötülükleri temizlemeye devam ediyoruz. İşte tam bu esnada ismi Korman olan bir N P C'den mektup geliyor. Çürüyen bir lanete sahip canavarlar sığınağı tehdit ediyor ve mektubu yazan kişi Korman bu lanete sahip canavarları durdurmanın ve hatta bu lanet çekirdekleriyle daha güçlü olmanın yolunu bulduğunu söylüyor. Ancak bu konuda yardımımıza ihtiyacı var.
Biz de birinci sezonda Malignant'ları yani habis canavarları durdurmak ve çekirdeklerini alarak avantaja çevirmek için yola çıkıyoruz. En az bir karakter ile ana senaryoyu bitirdiğinizde birinci sezona başlayabileceksiniz. Veyahut oyuna ilk defa başlayacaksanız ve yine de sezonu oynamak istiyorsanız sezonu seçip ana senaryoya başlayabilirsiniz. Önceden de bahsettiğim gibi sezonluk karakterinizi sezon bitince ebedi diyara taşıyabilirsiniz. Geliştirici videosunda sezonun dokuz Ekim'de sona ereceği gösteriliyor. Yani kesin olmamakla beraber ilk sezon üç ay sürecek. Zaten geliştiriciler sezonların on iki hafta süreceğinden bahsetmişlerdi. Ayrıca sezon bittikten bir hafta sonra diğer sezonun başlayacağı da belirtildi. Özetle değiştirmedikleri sürece her sezon on iki hafta sürecek ve sezon araları bir hafta olacak. Bu hesapla da diğer sezonların kabaca hangi zamanlarda çıkacağı hesaplanabilir. Sezona başladığımızda ilk karşımıza çıkacak olan yenilik yaratıklardan düşecek olan Malignant Heart, yani habis düşmanlardan edinilen habis kalpleri. Düşen bu kalpler ile bir ritüel gerçekleştiriyoruz ve güçlü bir seçkin ortaya çıkartarak ondan da Cage Heart adında rünler düşürüyoruz. Cage Heart rünlerinde toplam otuz iki adet habis güç bulunacak ve boş sokette bulunan mücevherat eşyalarına yerleştirebileceğiz. Rün elde etmenin bir diğer yolu da topladığımız Malignant Heart'ları yani habis kalplerini sezonla birlikte gelen N P C Korman'a götürdüğümüzde bize Cage Heart rünlerini yapması olacak. Toplamda üç rün rengi olacak ve aynı renkte olan soketlere rünleri yerleştirebileceğiz. Bir de Joker rün bulunacak ve bu Joker rününü istediğimiz boş soketlere yerleştirebileceğiz. Kısacası toplamda otuz iki farklı güce sahip elit habis yaratıklardan düşen veya Korman'dan üretebileceğimiz Cage Heart rünleri olacak. Ve bu rünler üç farklı renkte olup o renge uygun boş soketlere takılacak. Blizzard yetkililerin açıklamasına göre bu rünler ile de çılgın build'ler elde edebileceğiz. Ayrıca Malignant Tunnels olarak adlandırılan sezona özel dungeonlara da girerek habis kalpleri toplayabileceğiz. Dungeon'ı bitirdiğimizde ise boss ile karşılaşıp ondan Cage Heart düşürebileceğiz. Sadece bu tünellerde karşılaşabileceğimiz Varshan the Consumed adında bir boss da oyuna eklendi. Büyük ihtimalle bu boss'tan Cage Heart düşürebileceğiz. Malignant yani habis sezonu ile ilgili anlatılanların bir kısmı buydu. Bunun haricinde birinci sezonda altı yeni eşya ve yedi farklı efsanevi yüz eklenecek. Biraz da sezon ilerlemesinden bahsedelim. Toplamda yedi bölümden oluşacak bir sezon ilerlemesine sahibiz. Her bölümde bize görevler verilecek ve biz de görevleri tamamlayarak sezon ilerlemesinin bir bölümünü bitirebileceğiz.
Bölümleri bitirdikçe favor puanları, efsanevi yüzler, eşsiz eşyalar gibi ödüller, ayrıca Scroll of Amnesia adında bedavadan yetenek ağacı ve Paragon tahtasını sıfırlayabileceğimiz ödüller ile ödüllendirilebileceğiz. Bu arada verilen görevlerin hepsini tamamlamamız gerekmeyecek. İstenilen sayıya ulaştığımız takdirde sezon ilerleyişimiz sayılacak. Sezon ilerlemesinde bizlere ödül olarak verilen favor yani iyilik puanları ile uzunca bir süre tartışmalara yol açan Battle Pass ilerleyişimiz sağlanacak. Toplamda doksan adet ödül barındıran Battle Pass'te yirmi yedi adet her oyuncunun erişebileceği bedava ödül bulunurken altmış üç adet de premium ödül bulunuyor. Geliştiriciler tarafından hep bahsedilen oyun içerisinde para ile sadece karakterin görünüşünün değişeceği, karakterin hızlıca gelişmesini sağlayan ödüllerin bedava olacağı söylenmişti. Bedava ödüllerde Smoldering Ashes adı verilen materyaller bulunacak. Bu materyaller ile karakterimize canavar kestikçe daha fazla X P, N P C'lere satılan eşyalardan daha çok altın kazanma, kırdığımız eşyalardan daha çok nadir materyal elde etme, iksirlerin süresini uzatma ve daha fazla hapis kalbi düşürme oranı gibi özellikler elde edeceğiz. Bu kutsamalar sezonluk karakterimiz kırk level ulaştıktan sonra alış açılacak. Tabi bu kutsamaların hepsini Battle Pass'te verilen Smoldering Ash'ler ile tamamlayabilecek miyiz? Sınırlı sayıda mı kullanacağız veya sıfırlayabilecek miyiz? Bunları bilemiyoruz. Hepsini sezon başladığı vakit göreceğiz. Bir de Diablo dördün Deluxe Edition'ını aldıysanız Premium Battle Pass'e ayrıca ücret vermenize gerek kalmayacak. Ultimate Edition aldıysanız ise de ödül kademesi yirmiden başlayabileceksiniz. Ayrıca oyuncular her bir kademeyi iki yüz Platinum karşılığında atlayabilecekler. Şimdilik Diablo dördün ilk sezonundan öğrenebildiklerim bu kadar. Daha fazla Diablo haberleri ve bilgiler için açıklamada Battle nokta net kullanıcı adım ile beni ekleyip klanımıza katılabilir. Ayrıca Discord sunucumuza da katılarak bilgi edinebilirsiniz. Daha fazla Diablo içerikleri ve oyun dünyası ile ilgili içerikler için kanalıma abone olup videoyu beğenebilirseniz çok çok sevinirim. Sezonla ilgili fikirlerinizi de videonun altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.